Ee, e, daha önce bende bir eski traktör vardı. Onu verdim. Bir yerine Karataş aldım. Karataş kırk kuvvet. Fakat motordan çok memnunum. Bu yakıtı az, manavrası güzel. Zeytinlerin altında istediğim gibi hareket edebiliyorum. Üç tane pugut takıyorum sekiz numara. Rahatla çekebiliyorum. Bayır aşağı rahatla iniyorum. Bayır yukarı rahatla çıkıyorum. Yani traktörden yana bir problem yok. Fiyatı da normal. Hani bizim çiftçi için normal ya, ucuz. Fena değil. Eski eski motoru verdim. Aşağı yukarı aynı paraya yeni motor aldım. Hani motordan memnunum. Güzel motor.
kırk beygir dört silindir.
Aynen kırk beygir, dört silindir.
Onun da avantajı var tabii.
Aynen. Yakıtı az, manavrası güzel, frenleri güzel. Motordan memnunum yani. Tam bahçe traktörü.